Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün PKXD ile veya bir oyunla ilgili nasıl kapak fotoğrafı yapılır onu göstereceğim. Şimdi buradan giriyorum. Bunun için çok basit arkadaşlar. Evinizde bir odanın yeşil duvarlı ve beyaz yerli olması lazım. Yani ben beyaz yer yaptım ama siz bilirsiniz. Hemen bakın, görüyorsunuz değil mi? Yemyeşil. Ama bakın şunu da kaldıralım. Burası banyoydu genelde ama artık böyle bir şey oldu işte. Kapak fotoğraflarını burada çekiyorum ilk kuzenimle. Yeni video yayınlayacağım. Bu da yeni videonun bir parçası. Şimdi buradan istediğiniz bir pozu verin. Mesela ben biraz gülen bir yüz seçeyim. Diğer videonun kapağında da şu iyi ya da bu iyi. Ne olsun, bence bu gayet iyi ve ideal. Şimdi çok gülmüyor mu ya? Bir de çok parlak gibi geldi. Garip. Ne seçebilirim? Şu da değil. Öyle güzel bir şey. Mesela bu güzel. Ya da bu. Bence bu. Direkt gülen bir yüz bulmam lazım. Ve videonuza uygun bir kombin yapın. Ben yapıp geleyim. Şimdi uygun bir kombin yapıp geldik. Burada bir duruş seçiyoruz. Hemen.
Herkese yeni bir videodan merhaba.
Şimdi şöyle hemen dönelim. Ha, evet. Şimdi buradan bir duruş seçeceğim. Ya bu olur ya bu olur. Ama bu diğer videomda da vardı. O yüzden bu duruş ya da.
Kolay kazançlar versin inşallah.
Aa, bu da güzel. Bir sürü güzel duruş var. Bunlar dans. Ama benim aradığım duruş. Aa, evet bu. Şimdi tam bu böyleyken çekiyorum ben. Şimdi çektim. Şimdi buradan gelip hemen arkadaşlar Background Eraser'e giriyoruz arkadaşlar. Şimdi Load as Photo deyip çektiğimiz fotoğrafı seçiyoruz. Şimdi çektik ya arkadaşlar. Biz bunu böyle otomatik olarak kırpacağız zaten.
Hemen böyle biraz aşağı alayım. Evet. Şimdi done diyorum. Yani tike basıp şimdi buradan auto color var. Az önce buraya bastık. Auto color'a tıklıyorum. Ve buraları komple siliyoruz. Evet. Gayet güzel oldu. Şimdi bunu kaydediyoruz. Hemen buradan tik yaptık. Save dedi. Save diyoruz ve kaydedildi. Sonra da finish diyorum. Şimdi arkadaşlar CapCut'a giriyorum. Bir fotoğraf var. Bunu alın arkadaşlar. Böyle kırpın. Yani ekran resmi çekip kırpıp alın. Ekle diyorum hemen. Şimdi burada önemli olan şu. Bindirme bindirme ekle diyorum. Ve burada bir sürü PKXD çıkıyor. Şimdi arkadaşlar şuradan bu fotoğrafımıza yani tıklıyorum. Az önce yaptığımız uygulamadaki fotoğraf. Bunu istediğimiz bir yere koyuyorum. Mesela buraya koyalım. Tamam mı? Sonra bunu yine böyle bindirme ekle diyorum. Süsleyip geleyim. Şimdi şöyle bir süsleme yapacağım. Ya bir tane YouTuber vardı. Yani onlardan öğrendim. Onların adını unuttum. Yani onun videosuna benzedi onların. Fotoğrafı. Bir dakika, yanlış yazdık. Böyle yapıp böyle. Boşluk boşluk boşluk. Heh. Fotoğrafı. Ama küçük olmasın, büyük olsun. Hemen yine boşluk boşluk boşluk. Hatta ayrı ayrı yazalım hepsini. Mesela kapak. Aynen. Kapak fotoğrafı nasıl yapılır? Da karakterimiz nasıl alacağım kız? Heh. Şimdi böyle koyalım. Şimdi buradan hemen girelim. Gayet güzel oldu. Şimdi yine kapak. Kapağı buraya alalım. Kendi karakterimizi de şöyle çekeceğiz. Bir dakika yapıp geleyim ben. Şimdi arkadaşlar böyle yaptım. Hemen güzel emoji de koyalım mesela. Ne koyabiliriz? Gülen yüz değil de. Şurada güzel emojiler var, evet. Soft ve çok güzel. Bayılıyorum bu emojilere. Bayıldım hatta. Bakar mısınız şu ne kadar tatlı. Evet, ben bayağı beğendim. Sonra bir mantar koyalım.
Evet. Mantardan sonra güzel bir çiçek. Yani kapak fotoğrafını ne kadar güzel yaparsanız o kadar böyle ilgi çeker. Çünkü arkadaşlar yani kapak fotoğrafı kötüyse geçerler yani direkt bence. Çünkü kapak fotoğrafının iyi olması bence güzel. Çünkü çok ilgi çekici olursa çok beğenilir yani. Evet, bir tık fazla oldu gibi ama olsun. Ben bayağı beğendim. Şimdi bunu okey yaptım. Şimdi bunun ekran resmini çekiyoruz. Bir dakika. Yanlış çektik, yanlış çektik. Heh. Çekiyorum. Galeriden bunu kırpacağız arkadaşlar. Şöyle gelip buradan sadece kapak fotoğrafını alacak şekilde kırpıyorum. Bakın Mobizen şeye girmiş. O kötü oldu. Bir dakika, yine yapacağım. Bu sefer şunu alta koyalım. Ve çektik. Evet. Yeniden yapalım. Evet, bakın bu sefer Mobizen gidecek. Ay. Gidecek Mobizen şeyi. Ekran kaydedicinin şeye gidecek de. Evet. Şimdi bunu tikledik. İşimiz bitti. Şimdi böyleydi. Şimdi videoyu da zaten direkt yayınlamayı bilirsiniz herhalde. Biliyorsunuzdur. Bilirsiniz değil, biliyorsunuzdur. Evet arkadaşlar, bayağı yani uğraştım. Ve mesela bakın diğer videomun ay görünmüyor şunlar. Ben ilkimin resmi görünmüyor ama çok güzel oldu diğeri de. Hepinizi öpüyorum. Bay bay. Umarım faydalı olmuştur.